Eylesin. Aziz müminler, kıymetli Müslümanlar, üzerinde durmamız gereken, tefekkür etmemiz gereken, şayet üzerinde durmaz, tefekkür etmezsek, halk olarak huzur ve sükunetten uzaklaşacağımız bir konudan bahsetmek istiyorum. İçerisinde bulunmuş olduğumuz cemiyetin huzurunun bozulmasının sebebi, ahlaksızlığın diz boyu olmasının sebebi, futursuzca konuşmalarının diz boyu olmasının sebebinden inşallah bahsetmeye çalışacağız. Hidayet rehberimiz olan Kerim kitabımız ki Kerim kitabımızın bizlere anlatmaya çalıştığı bir mesele var. Nedir o mesele kıymetli müminler? Yaratıcının Allah Azze ve Celle olduğu. Nedir o mesele? Yaratma hakkının yeryüzünde, gökyüzünde en büyüğünden en küçüğüne kadar yaratma hakkının salahiyetinin, kudretinin zat-ı uluhiyetinde olduğunu Kerim kitabımızda bizlere bildirmeye çalışan Rabbimiz bizlere bir şeyler bildiriyor. Kıymetli müminler, Mülk Sure-i Celilesinde Rabbimizin Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir buyurur. Hükümranlık elinde bulunan, kainatın, mevcudatın hükümranlığı elinde bulunan o Allah Azze ve Celle çok yücedir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ve o her şeye hakkıyla gücü yetendir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz zaman zaman sual sormak tarzıyla akıl sahiplerini düşünmeye, tefekkür etmeye, anlamaya, idrak etmeye yönlendirir. Bir temsille, bir misalle anlatmaya çalışalım inşallah. Bir temsil akabinden de Rabbimizin Kerim kitabındaki temsilinden devam eder. Kıymetli müminler, bir sultan düşünün ki bu sultan elinin altında bulunan iki hizmetkarını huzuruna davet eder. Bu hizmetkarlardan birine 10 altın verir, diğerine bir altın verir.
10 altın verdiği hizmetkara der ki, git bununla kendine pazardan güzel bir elbise al. En güzel elbise, en kaliteli elbise de 10 altındır. Diğerine 1000 altın verir, der ki, ve 1000 altın vermenin mukabilinde cebine bir tane de pusula koyar, not kağıdı koyar o kişinin. Onu da gönderir pazara. İlk önce giden, 10 altınla giden o kişi pazardan 10 altın mukabilinde çok değerli, çok kıymetli elbisesini almıştır. İkinci giden kişi de akılsızlığının, bedbahtlığının yüzünden cebine konan pusulaya bakmadan, cebine konan o nota bakmadan o birincinin peşinden gider. O da oraya girer. O da bana en kaliteli kumaştan ver bakalım der, 1000 altın teklif eder. Oradaki tüccar der ki, bu gerçekten saf. Buradaki en kıymetli elbiseler 10 altın değerindeyken bu bana 1000 altın veriyor. Böyle düşününce bunun mukabilinde ona çürüğünden, çarığından hiç kıymeti olmayan bir kumaş verir ve bu şekilde gönderir. Sultanın huzuruna gelirler. Sultandan bu bedbaht olan, akılsız olan, diğerine aldanan, onun peşinden giden, pusulaya bakmadan, not kağıdına bakmadan gidip de onun gibi hareket eden kişi sultanın huzuruna geldiği zaman azar işitir, ceza alır. Buradaki sultandan maksat kıymetli müminler, Rabbimizin zat-ı uluhiyeti ki Rabbimiz diğer canlılara 10 altın değerinde kıymet ve ehemmiyet mukabilinde diğer canlıları nimetlendirmiştir. Onları donatmıştır, onlara göz vermiştir, kaş vermiştir. Onları yaratılış fıtratı üzere 10 altın mukabilinde onlara gerekli azaları yerleştirmiştir ve fıtratları gereği yapmaları gereken neyse onun için yaratmış, onlara o 10 altın mukabilinde kıymetli nimetlerle onları donatmış. 1000 altın mukabilindeki ise İnsandır. Rabbimiz insanı da nimetlerle donatır, ehemmiyetle donatır. Yeryüzüne gönderirken insanı لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ayeti kerimesi gereğince andolsun ki biz insanı en güzel surette yarattık. Buradaki suretten maksat kıymetli müminler şu şekilde düşünülmesin. Hani insan görme bakımından kartallar kadar keskin gözleri yok. Koku alma bakımından, af buyurun, köpekler kadar koku alamaz. Bu nasıl ehseni takvim? Nasıl biz onu en güzel surette yarattık ki onlar insanlardan bu bakımdan daha üstün? İnsanı üstün kılan, insanı müşerref kılan Rabbimizin muhatap olması bir. İkincisi insana akıl vermesi, insana izan vermesi, insana tefekkür kabiliyetini vermesi, insanı imtihan ile sorumlu tutması, insanı diğer varlıklardan ayıran kıymet işte buradadır. Rabbimizin muhatabı olmaktır. İnsan sürekli kendisini geliştirebilir. Gelişmenin sonu yoktur. Ama hayvanların ve diğer nebatatın gelişme payı belli bir yere kadardır. Bunun üzerine çıkamazlar. Ama insan kendini geliştirebildiği kadar geliştirir. Manevi alanda yükseldiği kadar yükselir. İlliyyine kadar çıkabilir. Minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şühedâi ve salihin ayeti kerimesine Allah'a olan teslimiyet ve şuuruyla yükselebilir. Nebiler onun yoldaşı olur. Sıddıklar onun yoldaşı olur. Salihler onun yoldaşı olur. Onlarla birlikte haşr-ı cem olur. Eğer salihane Allah'ın emirlerine riayet eder, Allah'ın vermiş olduğu o nimetleri on altınla gidip de hayvanlara verilen nimetler ile değerlendirir, o kendindeki kıymetin farkına varmaz da onlar gibi davranırsa, o zaman da esfel-i safilin olur. Aşağıların daha aşağısına iner. Çünkü Rabbimiz diğer canlıları donatırken onları da İslam fıtratı, yani onlar da fıtrat gereği üzerine düşen neyse onu yapmaları mukabilinde donatmıştır. Onlar fıtratları gereği neyse onu yaparlar.
Bir keçi düşünün, bir koyun düşünün, merada otlar, sütü sağılır, yününden faydalanılır, etinden faydalanılır. Onun fıtratı budur. Rabbimiz onu bu fıtrat üzere yaratmıştır. Rabbimiz diğer varlıkları huvellezî estaizu billah huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. Rabbimiz buyuruyor ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin tasarrufunuza kıldı. Hepsini sizin hizmetinize sundu. İnsanı şerefli kılan, insanı müşerref kılan yeryüzünde ne varsa her şeyi Rabbimiz bizim tasarrufumuza, bizim hizmetimize sunmasıdır. Bunun için kıymetli müminler, Rabbimizin vermiş olduğu nimetleri Rabbimizin razı olacağı şekilde idrak ederek, düşünerek kullanmaya gayret etmeliyiz. Bir temsili misal demiştik. Kıymetli müminler, Rabbimiz de Kerim kitabımızda sual tarzıyla sorarak insanların tefekkür etmesi, düşünmesi, akletmesi, kendine gelmesi, ne için yaratıldığının farkında olması, neydi, ne oldu ve ne olacağının farkına varması için Rabbimiz Kerim kitabımızda buyuruyor ki Estaizu billah اَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ اَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. Şimdi bu ayeti kerime kafirler için inmiş. Allah'ı inkar ederler. Peygamberleri yalanlarlar. Kendi putlarını Allah'a eşit bir müsavi tutarlar. Rabbimiz de bunun mukabilinde onlara sorar ama biz önce bu ayeti kerimeden iki farklı bakış açısıyla bu ayeti kerimelere bir bakalım. Önce mümin nazarıyla bakalım, sonra da ayeti kerimenin iniş sebebiyle bakalım. Biz önce ayeti kerimeye mümin olma, iman salahiyetine nasip olmamız münasibinde, müşerref olmamız münasebetinde bir bakalım. Mümin olarak bakalım. اَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ Rabbimiz buyuruyor. Attığınız meniyi gördünüz mü? Onu hiç araştırmıyor musunuz? Hiç tetkik etmiyor musunuz? Hiç onun üzerinde ilmi araştırmalar yapmıyor musunuz? اَاَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. Onu yaratan siz misiniz yoksa biz miyiz diye Rabbimiz burada kafirlere bahsederken biz mümin nazarıyla bakalım. Hani Rabbimiz o meniden gülen, tebessüm eden, ağlayan, koşan, hüzünlenen insanları yaratan, onlara azalar veren, onları nimetlerle donatan Rabbimizi hiç düşünmez misiniz?
Yani burada şükretmemiz, Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere şükür babında bakmamız ve ona göre kulluk şuuruyla Rabbimize yönelmemiz lazım. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz Estaizu billah Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ buyurur. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Bizi dilediği gibi şekillendiren ve dünyaya hazırlayan Rabbimiz Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Sizleri dilediği gibi rahimlerde, dilediği şekilde yusavvirukum şekillendiren, sizlere gözler takan, gözlerinizi renkli yapan, saçlarınızı istediği şekilde renkli kılan, azalarınızı sizlere yerleştiren Rabbimizdir buyuruyor Rabbimiz. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Sizleri rahimlerde dilediği gibi şekillendiren, gözler veren, ağızlar veren. Peki bir mümin nazarıyla buraya baktığımız vakit, bir mümin olarak rahimlerdeki bu olaya mümin olarak bir bakalım, Müslüman olarak bir bakalım. Rahimlerde Rabbimiz bizlere şekiller veriyor, suretler veriyor, gözler takıyor, burun takıyor, ağız veriyor, eller yerleştiriyor, ayak yerleştiriyor. Ayaklarını vermesi için rahimde bize ayağa ihtiyacımız var mı? Rahimlerde gözlerimize ihtiyaç var mı? Buruna ihtiyaç var mı? Saçlara ihtiyaç var mı? Ayaklara, parmaklara ihtiyaç var mı? Demek ki Rabbimiz rahimlerde bizleri bir yere hazırlıyor. Nereye?